Out.
Benim yeleğim yok ha. Bir mermiye giderim.
Nerede abi?
Önümde. Bak şimdi göstereceğim. Helal.
Abi burası gel.
Help!
Ben öldüm ki, ben öldüm ki.
Nereye orası?
Sabahtan beri Gofret abiye vurmuyorlar. Bir bakayım kaç kişi. Helal. Şuraya geçiyorum abi.
Marked a location.
Mecburen.
Orada Can orada bakıyor bana. Sen mi bekliyorsun sen? Çok iyisin sen. Şaka gibisin.
Sen adam.
Adamların aracını
Ya kardeşim eliyle sıkma bari.
Help!
Tamam.
Marked a location. Help! Marked a location.
Abi abi kaç.
Marked a location.
Süpersin.
Sen ne yaptın öyle?